Ay sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Siz mi abi bunlar?
He bizim abi.
Ay maşallah. Nerenin şeyi abi bunlar?
Kars.
Kars mı? Siz Karslı mısınız?
Evet abi.
Nasıl çıkıyor ya? Afrika'da çalıştım ben de. Orada sürekli keçi besliyorlar Afrika'da.
Çek amcacığım, çek.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, sağ olasın.
Kolaylık gelsin. Adınız abi?
Adım
Yazmış.
Adım Cemu.
Cemal.
Cemu, Cemu.
Cem.
Evet abi. Kars Arpaçayı bu. Yayladan geldi abicim.
Hay maşallah.
İşte böyle abicim.
Kars'ın koyunları. Tek Kars'tan mı geldin sen?
Evet, Kars. Üç güne geldi.
Bak ne kadar tuttu ya.
Abi yirmi beş milyar verdi.
Hadi ya.
Vallahi bak.
E, eskiden kaça geliyordu?
Adam o e, geçen yıl sekiz milyara geldi. Yalan söylemiyorum.
Geçen yıl.
Evet. Şimdi yirmi beş milyar.
üç yüz, yüzde üç yüz.
Yani yirmi yedi değil var, yirmi sekiz diyen var. Ama adamı da kınam abi. Mazot otuz bin olmuş.
Şimdi on tane kalınca ne oluyor abi? Top, topluyoruz değil mi arkadaşlar? Öyle mi oldu? Nasıl? on tane kaldı satamadın ne oluyor?
Bizim bir hayvan kalmıyor.
Kalmıyor.
Allah'ın izniyle yok. Geçen yıl da buradaydık.
Demin, demin sattığını gördüm ben.
Evvelki yılda. He.
Bir öğünde ne kadar yem yiyorlar abi bunlar? Var mı?
Bir günde abi üç çuval yem yiyor. dört yüzden hesabını yap.
bin iki yüz.
Ay sağ ol.
Hay maşallah.
Ee, beş bardağında saman yiyor. Ne yapıyor abicim, güzel abim? dört yüz lira da o. Ne yapıyor?
bin iki yüz, dört yüz, bin altı yüz.
bin altı yüz lira. Abi yani ya, ya suyu boş ver.
Suyu, muyu, bakımı
Suyu belediye veriyor burada. Yani şimdi çok para abi yani. Canım abim. Önceden yani böyle masraf yokuydu yani. Yemin biri yüz liraydı.
al ya.
Tabii canım.
Zaten besiciliği batıran yemin zamlaması bir de mazot değil mi?
Öyle abi canım. Mazot abim güzel abi.
Mazotla yem.
Abi şimdi geçen yıl yem burada kaç liraydı biliyor musun?
Kaçtı?
yüz kırk. Şimdi dört yüz beş milyon.
Ya yazık günah. Bilmiyorum yani.
Böyle çıkarınca hayvanlar ses atıyor değil mi abi?
Stres atıyor, kendini bırakıyor.
Ha.
İşte böyle.
Hiç çıkarmasan ne olur bu hayvan mesela?
İçeri sıcak sıkılıyor. Bir hava alsın, gezsin böyle.
Değil mi? O boğalar mahvolmuştur değil mi? Uf, o.
Evet, içeride abi sıcak.
Yazık yine.
İnsan sıkılıyor. Hayvan ne yapsın abicim?
Tabi de yazın ortasında. Tesadüf kurban da yaza geldi ha.
Say. Evet. Dört sene sonra kışa gelir.
He.
Dördüncüye falan gelir işte, beşinci.
Evet. Şimdi abi fiyatlar nasıl oluyor mesela? En büyük, en küçük. Bir tane boğaz o bo şey vardı ya, şu boynu yamuk keçi.
He. Hangisi?
Tamam, boynuzu boynuzu binmiş ya, bak şurada bir tane keçi var. Bak en üstte, görüyor musun?
Siyah mı diyor?
He ya, boyun, boynuzu boynuza binmiş.
Evet. He he, görüyor musun?
Gördüm gördüm. Kanka en ilginç o. Bir tane iki tane büyük vardı. Nerede onlar?
Evet, orada bak hani yiyor. Onu sattık dün akşam.
Ha evet. Kaç abi yaklaşık fiyatları?
Onu iki bin yedi yüze sattık abi.
Nasıl yani?
Keçiyi.
Keçi mi?
Evet.
Şu siyah mı diyorsun?
Bu maviyle siyah.
Ha, bu, ben şey diyorum, koç diyorum.
Yok, koçlar, keçileri.
Koçlar pahalı değil mi? beş bin var mı? Kaç lira? Şu bir tane, bir tane bak yukarıda var tepede.
Koçlar hangisi?
Hemen şurada.
Ha, o koç mu?
Ha. O satılmamış galiba değil mi?
O o duruyor abi. O altı bin üç yüz elli lira o.
Altı mı?
Evet. Kaç o?
Sen çağırdığın zaman geliyorlar mı abi? Senin bir şeyin var mı? Isıtın var mı?
Evet abi, geliyorlar abi.
Nasıl, ne diyorsun mesela? Bir adam var.
Oo! Ay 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 ay. Ay. Şimdi biraz sonra kaçacaklar ben gidince.
Ali ya. Şimdi sen teoriye gitsen öyle çağırsan gelirler mi?
Tabii.
Şuraya.
Tabii. Ama
Ha bir, bir adam var televizyon bir bırak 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 diye diyor.
ha lap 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 lap.
<laughs> Adam, adam meşhur oldu ya.
<laughs>
Sen de öyle yani kızdığını anlarlar mı peki? Sen kızdığın zaman anlarlar mı?
Çat. Bak geri dönüyor hemen.
Allah Allah.
Tabii.
Senin kızdığını mı anlıyorlar?
Ya bu da can abi, bu da
Ha ya vallahi.
biz insanlar nasıl Rabbim nasıl huy vermişse ha bak git git git. Geliyor. Gidiyorlar bak.
Hadi abi yolun açık olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Cemo. Cemo abi.
Ah. Orada var bir tane ha. Onu bana ver. Geliyor gel.
Gel. Gel. Gel topuş gel. Topuş.
Hadi hayırlı işler. Akşam seyret YouTube'da. Haber bizden. Haber bizden, haber bizden.